Merhabalar sevgili yaylar. Efendim Nisan ayını konuşuyoruz. Nisan ayını tam da ikiye bölüyorum. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Ayın ilk yarısı son derece pozitif. Son derece güzel. Böyle ışıkları, spotları üzerinize çekiyorsunuz. Daha sonra bu şanslar biraz da olsa, az da olsa düşebilir. Ne yapıyoruz efendim? Ayın ilk yarısını en güzel şekliyle kullanıyoruz. Peki şimdi bir kültür insanıysanız, bir yazarsanız, edebiyatçıysanız, efendim bu Koç burcu Satürn'le Jüpiter'le Fındık Salih, Satürn'le Jüpiter'le Kova'daki Satürn ve Jüpiter'le son derece uyumlu olacak ve size çok güzel, çok değerli konular sunacak. Hani dedim ya, sanki bir edebiyatçıysanız ilham geldi de yazdım derler ya, şairsiniz, ilham geldi de yazdım. Birdenbire söz yazarısınız, bestekarsınız, bir sanatçısınız, bir siyasetçisiniz. Gerçekten şanslısınız. Siz doğuştan şanslı insanlarsınız zaten. Efendim bu Satürn, Jüpiter ve Koç'taki bir sürü gezegen birbiriyle uyum içerisinde olup da size de iyi davrandığı zaman gerçekten yaratıcı güç, tasarım, her şey son derece uygun sizin için. 5 ile 19 arası sanki böyle bütün hünerlerinizi sergiliyorsunuz. Hani birdenbire bir şeyler yapma ihtiyacı var. Kendinizle ilgili, çevrenizle ilgili, ailenizle ilgili, her türlü şeyle ilgili bir şeyler yapma imkanı var. Ve kendinizden son derece emin ve son derece şey adımlar, güçlü adımlarla, hani derler ya ayağını yere sağlam basıyor diye. Mars gezegeni karşıt burcunuzda. Şimdi 23'üne kadar hava güzel, hava güneşli, şanslar tamam yüksek ama yine de ortaklarınıza, birlikte çalıştığınız insanlara, birlikte çalıştığınız, ortak, birliktesiniz, bir aynı partidesiniz, aynı gruptasınız, aynı cemaattesiniz, aynı okuldasınız. Hani böyle algılayalım lütfen. Bunlarla anlaşmalarınız bozulabilir. Yani artık anlaşmayabilirsiniz. Size iyi davranmayabilirler. Dikkat edin. Belki yüzünüze karşı da olabilir, belki arkadan gelen şeylerle de olabilir. Yani çok ama çok dikkatli olmanız gereken bir süreç. Hani şimdi şanslı dediğimiz zaman her şeyde süt, liman, hiçbir şey yok, aman şanslı tamam. Ödüllere, işte maddiyata boğulduk, şey aldık edebiyattan, işte efendim ödüller aldık diye bir şey değil. Şöyle bir şey, çevremizde çalıştığımız, birlikte çalıştığımız insanlara da bu arada çok ama çok dikkat edelim. Çünkü bu bizim Efendim enerjimizi dağıtabilir önce, sonra işimizi gücümüzü de dağıtabilir bakın. Çevremizdeki yardımcı kişileri de dağıtabilir. Efendim yaptığınız şeylerin semeresini, uzun süredir yaptığınız iyilikler yolunuza gelecek. Bu ay toplayabilirsiniz bakın. Şimdi ayın 23'ü. 23'ü kendinizi koruma zamanı. 23 tehlikeli yerlerde bulunmayın. Bu ay bazı patlamalara, bazı yangınlara, büyük yangınlara, işte bazı doğal afetlere açık olabilir bu ay dünya çapında. Şayet bir siyasetçisiniz, bir medya insanısınız, bir gazetecisiniz, tehlikeli yerlerde bulunmamaya gayret gösterin değerli dostlarım. Yani bu da bir önemli. Kendinizi korumaya alın, sabırlı olun, acele etmeyin. Karşınızdaki insanların sözlerini lütfen dikkate alın. Mars o kadar da iyi davranmıyor bakın. Zaman geçtikçe aileyle ilgili, yani şimdi bu aileyle, eşle, akrabalarla, aileyle, kardeşlerle, çocuklarla bilemiyorum. Yani genel anlamda aileyle ilgili bir sorun. Geçmiş aylarda da bunun aynısını söylemiştim. Hallolmadıysa değerli dostlarım, güzel dostlarım, hallolmadıysa bu ay yine önünüze bir şöyle bir fırsat gelebilir. Hani bu bozuklukları düzeltmek adına sağlığınızda herhangi bir sorun yaşıyorsanız efendim sağlığınızda da düzelme göreceksiniz. Şimdi belki yepyeni bir spor dalı, yepyeni bir işte efendim diyet, sabırla uyguladığınız zaman sinir sistemiyle ilgili bazı sorunların üstesinden gelebilirsiniz. Bakın dikkat edin. Bu gökyüzü konumu sinir sistemiyle ilgili biraz sizi yormuş olabilir. Lütfen bununla da ilgilenin efendim. Ona göre bir gıda programı uygulayabilirsiniz. Böyle bir şeye efendim size ön ayak olacak güzel dostlarınız, güzel insanlar olacak çevrenizde. Mars gezegeni İkizler'de, Merkür efendim o kadar güzel sosyal hayata, romantizme, Merkür ve Mars o kadar güzel şeylere ışık tutuyor ki sanki böyle gezmeler, sosyal hayat, şimdi kimse bir yerlere falan gitmiyor ama belki artık online mı görüşeceksiniz? Böyle buralardan mı birbirimizle buluşacağız? Bilmiyorum ama gerçekten de çok güzel bir zaman dilimi sizin için.
Yani böyle gökyüzü bütün olumsuzlukları alıyor ve olumlu şeyler veriyor. Özellikle duygusal hayatla ilgili sevgili yaylar, gökyüzü son derece güzel şeyler vaat ediyor size. Şimdi şayet karşı tarafla, karşı cinsle bir sorununuz olduysa, bir efendim bir nasıl diyeyim size, bir tartışma, bir yani ters görüş, birbirinizden farklı ve ayrı bir görüşse, şimdi burada böyle bir fırsat sunuyor size gökyüzü. Diyor ki şey yapabilirsin, tekrar barışı sağlayabilirsin, orta yolu bulabilirsin. Sanki bir ip yolluyor size gökyüzü. Tutun o ipe, karşı tarafta sevdiğin insan var. Hani çeke çeke birbirinizi bulabilirsiniz gibi yazmışım zaten. Benim değerli dostlarım yaylar. Unutmayın efendim, benim de ay burcum yay. Şimdi kızım da yay burcu, çok değerli dostlarım da yay burcu. Şimdi bazı yaylar sanki böyle biraz kendilerine uygun olmayan bir yerlere doğru böyle yol almakta. Ama bu aldıkları yolda hiç beklenmedik bir aşk hikayesi doğma ihtimali yüksek. Sanki aynı kültüre ait, aynı mesleği icra ediyorlar, aynı şeyleri yapan iki kişi, aynı düşüncelere sahipler. Yani gerçekten de güzel bir birliktelik olabilir. Bakın. Çok güzel yani. Yani ruh ikizim diye buna derim. Aynı şeyi düşünüyor, aynı şeyi yapıyor ve her konuda da anlaşıyorsa o zaman ruh ikizi budur zaten. Gelelim günlere. 2 gün, ilk 2 gün süper. İsteklerinizin yerine geleceği bir zaman dilimi. Şimdi 2 günden sonra sanki maddi konularla ilgili bazı istekleriniz var. Eşten veya işinizde. Hani patronumuza deriz ya, hani biraz zam istiyorum, ya da eşe deriz ya işte verdiğin şu yetmiyor falan. Böyle bir şeyler olabilir. Ama ayın 4'ü 5'i biraz ağır hava durumu. Hava durumu ağır ama gelir var. Yani sanki sözlerinizde ikna edici olacaksınız ve istediğinizi elde edeceksiniz. Bugünlerde etmezseniz bekleyelim güzel günleri. 8'i 9'u bazı sorunlar yaşanabilir. Bugünlerde sadece sabır Sabır diliyorum ve olumsuz şeylerden de tahrik olmayınız diyorum. Hiçbir şeye kulak asmayın, kulaklarınızı tıkayın. 8'i 9'u güzel değil. Şimdi 4'ü 5'i istediğimizi aldık aldık, almadık bekliyoruz. 8-9 güzel değil. Ama şimdi önümüze tam 3 gün geliyor. İsteklerimizi romantizm, maddi, bütün konularla ilgili 10, 11, 12. 10 Nisan, 11 Nisan, 12 Nisan. Bu 3 günden lütfen istifade edin sevgili yaylar. Gerçekten güzel. Şimdi 15, 16, 17 sanki böyle enerji düşüklüğü var. Şanslar biraz düşüyor. Hani günlükleri yapıyorduk da diyordum ya sakın bugün işte dünkü hava durumu bugün yok diyordum hatırlarsanız. Dünkü hava durumu bugün yok diyordum çünkü gökyüzü sürekli değişken olduğu için bizim de haleti ruhiyemiz değişiyor, şanslarımız da değişiyor değerli dostlar. Şimdi 15, 16, 17'de bir şey yapmıyoruz. Davranışlarımıza çok dikkat ediyoruz. Hiç kimsenin hakkına, hukukuna, hiçbir şeyine el atmıyoruz. Hiçbir şeyine göz dikmiyoruz. Çünkü gerçekten çok destekli günlerimiz olacak. Çok, çok destek olacağı günler var gökyüzünün bize. Şimdi efendim burada sosyal hayat, toplantılar, işle ilgili toplantılar 18-19. Size çok güzel öğütler verecek kişiler var karşınızda. Çok güzel yollar açacaklar size. 18-19 dinleyin efendim. Sakın ola ki hiçbir hataya düşmeyin. Dinleyin. Sizi hangi yönde yönlendiriyorlarsa 18'inde 19'unda şayet hayatınızda böyle bir şey olursa lütfen konulara fazla irdelemeden dinleyin. Hataya düşmeyin. Şimdi burada ayın 20-21'i çok eminsiniz kendinizden. Bazı hedeflere doğru böyle hızlı adımlarla gidiyorsunuz ve çok güzel de yardımlar alıyorsunuz kaderden. 23-24 aşkla ilgili, sevgiyle, sevdayla ilgili yeni fırsatlar, yeni kişiler, böyle yeni ne bileyim kutlu olaylar, münasebetler, çok güzel fırsatlar var değerli dostlarım. Özellikle 25-26, bu arada 29-30 inanılmaz iki gün. 25-26, 29-30. Yani hem çok güzel davranıyorsunuz, hem çok şanslısınız.
İsteklerinizi bugünlerde yapabilirsiniz. Hani şanslı olduğumuz zaman dilimlerinden istifade etme. Bu çok önemli. Zaten bakın astroloji madem ki bir yol haritası ve de hani şanslı günleri kullanıp şanssız günlerde geri çekilmek. Yok ben madem şanslıymışım işte bugün de diyorum dünle bugün arasında, hayır dünle bugün arasında çok büyük fark oluyor değerli dostlarım. Çünkü gezegenler dolaştıkça, döndükçe biz de ona göre gökyüzünde ne yaşanıyorsa yeryüzünde o yaşanıyor. Bunu asla unutmayalım ve şanslı günleri not edin ya da şanssız günleri. Ama ben derim ki şanslı günleri not edin. Ona göre davranış biçimi sergileyelim. Efendim değerli dostlarım, Mayıs ayında görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.